Açılışta geleneksel yöntemle merkeze piyonlar geldi. Alan mücadelesi. Sonra atlar en doğal, etkili, merkez odaklı bir şekilde oyuna girdiler. Rakipte C piyonu mücadeleye katılmakta zorluk yaşarken bu tarafta kısa yoldan mükemmel merkez söz konusu. F2 şahı savunuyor, yerinde kalabilir. Şimdi sıra en temel, önemli ilkelerden şah güvenliği için keyfi seçeneklere sahip filde. İspanyol açılışı. Hızlı gelişim merkeze yüklenmektedir. Fille ilgili düşüncen nedir? İleriye yatırım, en direkt savunma. Elbette piyon yapısını bozabilir. Verilen karar oyun sonu eğilimli. Peki at E5? Maalesef. Vezir piyonu geri alır. Filler uzun menzilli aletlerdir. Genellikle atlara göre hafif üstün kabul edilir. Gerilimi korudu. Teoride at F6 ilk sırada yer alır.
Sakin gözüken tercihin arkasında stratejik fikirler var. Merkezde tek piyona destek. Gelecekteki problemlere önlem. Esneklik ya da muhtemel senaryo. Piyonu koruyor, at serbest. Fil çiftini elde eder. Sakıncası gelişim ertelendi, tehlikeli. Filin yolunu kapattı. Şah ile kuvvetler yerinde. Pasif, at açmaza girdi. Açıkça provoke etmekte. Gel üstüme. Ciddi sorunlar mevcut. Rakip aradaki mesafeyi kapatmadan konumu açmak istiyor. Tempoyla ilerledi. Lakin piyon sürüşleri zayıflıklara neden olur. Avantaj sağlarım umuduna sahip. Kritik pozisyon. Ara tempo gerekli. Veya az önce bahsettiğimiz ilkeyi piyon fedasıyla uygular.
Lichess'te karşımızdaki konumda tuzağa düşme oranı %70. Neredeyse 50.000 oyuncu. Aslında mükemmel gibi. Merkezde vezir, piyon, alan üstünlüğü. Rakipte bütün kuvvetler son sırada. Ne olabilir? Bakalım. C5. Ver matı, kaleyi. Sakin, her şey kontrol altında. Müdafaa. Tekrar mat istedi. C4. Dostumuz vedalaşırken iki piyonu alsa da yeterli değil. Şah güvenliği sorunu çözülür ve teknik kazanç. Oyunu kaybettiren unsurlar vezirin partiye erken katılması, dikkatsiz gelişim, piyonların gücü oldu.